Merhaba arkadaşlar. Bugün şiş ile penye ipinden kutu örmeyi göstereceğim. Ben 5 numara şiş ile örüyorum. Şu kalınlıkta bir penye ipim var. Evet, şişim biraz penye ipime göre ince belki ama elimde bu olduğu için bunu öreceğim. Evet, en başta bu tabanı kutunun ve 15 ilmek çektim ben. Ve haroşa örerek toplam 16 tane haroşa sırası olana kadar ördüm. Şimdi kenarlarını örmeye başlayacağım. Kenarlarını ben 7 ilmekten öreceğim. Yanlamasını öreceğim, uzunlamasına. İsterseniz siz daha fazla ilmekle başlayıp yukarıya doğru örebilirsiniz. Evet, 7 ilmek atalım. Evet, 7 ilmek attık. Ben ilk ilmeği örmeden alıyorum ve hep içeriden örerek devam edeceğim. İsterseniz siz dışarıdan örerek de devam edebilirsiniz. İlk ilmeği boşa aldım. Sıranın sonuna kadar ördüm. Şimdi ikinci sıramıza geldik. Tekrar ilk ilmeği boşalıyoruz ve tekrar içeriden örerek sırayı tamamlayacağım. Evet, bir tane haroşa sıramız meydana geldi. Şimdi aynı şekilde istediğimiz büyüklükte olana kadar örmeye devam edeceğiz.
Evet, her şeyi yaptıktan sonra burada kalan ipleri şiş yardımıyla içine çekebilirsiniz.
Bu sayede daha sağlam olur. Bu kalan ipi de kesersiniz. Evet, her şeyi diktikten sonra sıra dikime geldi. Kenarlardan toplu iğne ile tutturursanız daha rahat yaparsınız. Ve ben normal iple, ince iple dikeceğim. Evet, ipimizi geçirdikten sonra bağlıyorum çıkmaması için. Sonrasında zaten penye ipiden olduğu için delikleri büyük oluyor. Geçirerek sabitleyebilirsiniz. Her ilmekten zaten ilmekler üst üste geliyor. İki sefer geçirirseniz daha sağlam olur. Evet, şimdi bütün ilmeklerden tek tek geçiriyoruz. Şu köşeyi de göstereyim. Köşe de aynı şekilde hiçbir değişiklik yok. Üst üste gelen ilmeklerden geçirerek hepsini bu şekilde birleştireceğiz. Evet. Bu şekilde devam edelim. Evet, sona geldik. Bunları da yine ilmek ilmek üzerine getirerek dikiyoruz. İlk ilmekleri boşalmamız bu yüzden önemli. Bu sayede dikerken daha rahat dikebiliyoruz. Evet, en son bir şurayı birleştirmemiz kaldı.
Onları da bu ilmekle şuradaki ilmeği alarak birleştirebiliriz.
Efendim? Alo. Evet. Neyi kabul etmiyor? Tekrar bir aç kapa. Denedin mi?
Evet, kapatırken de herhangi bir ilmeği alıp iğneyi ipin içinden geçirmeniz yeterli.
Şimdi ben kendime göre tarif edeyim sana. Aynı anda girelim.
Birkaç sefer yapın bunu.
Ayarlara gir.
Sonra kesebilirsiniz.
Ben bulayım önce.
Evet, kenarları daha dik dursun diye ben şuradan dikeceğim. Bunu da göstereyim. İpimizi bir ilmeğe sabitleyelim. Tamam. Evet, şimdi şu ilmeğin, şuradaki ilmeğin yani haroşa sırasının şu kenarlarından, boşluklarından bunları iki sefer geçireceğiz.
Evet, şimdi ipimizi sabitliyoruz tekrardan. Evet. Evet, şimdi kenarlarımız daha dik duruyor. Köşe gibi oldu. Evet. Kutumuz tamamdır.